Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Shrek'in otelinde beş gece oynayacağız. Evet, buraları bir şey bir şeyler diyor valla. Warning yazmışlar öyle güzel. Grex Hotel. Yunan oyunu aslında oynamam da. Hadi kardeşim anladık, tamam. Geldik. Oyun bu arada güzel değil. Ben beğenmedim. Evet, beş gün kalacağız burada. Böyle gidiyoruz galiba. Oo abi, petrol niye var burada abi? Tego da var. O neydi lan? O neydi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Buradan bir şey geçti. Kapı kilitli. Tezgah abi. Pepsi var. Buradan bir şey geçti abi. Burada mı yatacağım ben? Yatılmıyor abisi. Bana ne, ben uyumam. Buralarda bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Abicim benim kapım niye kapalı ya? Benim kapım Allah. Bu da kapalı arkadaşlar. Benim odamda benim kapım. Lan. Şu, ışığı kapatabiliyor mu? Işığı niye kapatacağım dayı oğlum? Evde zaten bir şeyler dönüyor. Kapatabiliyoruz mu? Yok. Press pass to skip diyor.
Kardeşim ben bir bok anlamadım. Ben çıkacağım abi aşağıya. Kapımı kilitlediysen sıçarım ağzına da yok. Kilitlememiş. Shrek abi. Sıçacağım arkadaşlar. <laughs> Çok güzel yapmışlar lan. Harbi güzel olmuş. Ay yok oğlum. Şuraların bir anahtarlarını bize ver de açalım bak. Burası zaten dışarı çıkıyor. Şuralarda bir mesele var. Gizli geçit falan mı var lan buralarda? Bak abi. Burası biraz garip böyle. Bak abi iyi izleyin. Kapıyı açınca bir şey gelecek. Yok bu sefer geçmedi. Dur. Açılmıyor bunlar arkadaşlar. Şu yatma işini çözemedim. Bastos iki. Şimdi yattık. Aa ikinci gece. E bunda bir bok yokmuş. Sağında yok. E oğlum bunda bir şey yokmuş ki. Ben böyle yatar uyurum. Kesin korkunç şeyler var diye. Da yok burayı mı açtın? Burayı açmış. Uuu da yok bunlar ne lan? Savaşa mı gidiyoruz? <gasps> Ananı satayım. Neyle vuruyoruz lan biz bunu? Savaşa mı gidiyoruz lan? O burası da kırmızılaştı bu arada arkadaşlar. Neyse ben yatıyorum da yok.
Şu an yatılmıyor mu oğlum? Oo arkadaşlar. Savaş var demek. Ben gidip buna Shrek dayıyı keseceğim. Ulan gel lan. Hem para veririz hem bize korkunç ödül verirsin lan. Gel kestim lan seni. Hayırdır oğlum? Lan! O kadar satayım. Öldü lan. Soy burayı bankayı. Öldürdüm lan. Bir şey olur mu? Ee, geri gelecek mi bu? Ananı Shrek'i öldürdüm. Nasıl? E ben hangi odadan gidiyorum? Orası da kapalı. Ee, ben yukarıya nasıl çıkacağım? Oğlum elime kutu aldım lan. Oy Shrek öldü. Ben buradan geçemiyorum. İş gizemleşti arkadaşlar. Çıkacağız o zaman. Allah'ıma kavuştum. Oyunlar attı lan. Ha. Biz oyunu bozduk arkadaşlar. Shrek'i öldürdük. Neyse, görüşmek üzere. Shrek yaşamıyor şu an. Bay bay.